Hepinize merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Elmas. Bugün sizlerle dünyanın en lezzetli çikolatalı tatlılarından bir tanesinin tarifini paylaşacağım. Şu anda izlemeye başladıysanız videomun altındaki abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi tarifimize geçebiliriz. Tatlımızın adı supangle arkadaşlar. Supangle yaparken bir çay bardağı un, bir çay bardağı toz şeker, iki adet yumurta sarısı, iki yemek kaşığı kakao, bir litre süt kullanacağız arkadaşlar. Bütün malzemeleri te- tencereye koyalım ve iyice karıştıralım. Karıştırdıktan sonra ocağa alıp tekrardan karıştırarak pişirelim. İyice koyulaşana kadar, fokurdayana kadar. Ocaktan aldıktan sonra bir adet vanilya, bir yemek kaşığı margarin, dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ve bir çay bardağı bitter çikolata kullandım ben. Siz isterseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz, seksen gram. İyice karıştıralım çikolata ve margarin eriyene kadar. Güzelce karıştırdım arkadaşlar. Şöyle bir kıvamına bakın. Ve supangle'de arkadaşlar önemli olan iyice karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı soğuk su eklemek. Yarım çay bardağı soğuk suyumuzu ekledikten sonra arkadaşlar iyice çırpalım. Dilerseniz çırpıcıyla da çırpabilirsiniz. Ben el çırpıcısıyla çırptım bu sefer. Şimdi tatlımızı kaselere boşaltalım. Ben böyle kup bardaklar kullanmayı tercih ettim. Bardaklara eşit miktarda koyalım arkadaşlar. Tatlımızı bardaklara koyduktan sonra ben üçer adet cici bebe bisküvi koydum aralarına. Siz isterseniz evde kalmış kakaolu kek parçalarını koyabilirsiniz ya da başka bir bisküvi tercih edebilirsiniz. Ben cici bebe kullanmayı tercih ettim. Cici bebeleri yerleştirdikten sonra tatlımızın kalanını ilave edelim. Bu şekilde eşit miktarda koyalım.
Tatlımızı arkadaşlar en az bir saat buzdolabında dinlendirmeyi unutmayalım lütfen. Bir saat dinlendirdikten sonra servise hazır. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun arkadaşlar. Tatlımızın süslemesinde ben çilek kullandım. Siz isterseniz beyaz çikolata, fındık, nasıl isterseniz öyle süsleyebilirsiniz. Bu tarifim bu kadar arkadaşlar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın.